Sevgili Berat, hoş geldin.
Hoş bulduk Mert.
Akşam Fenerbahçe Benfica maçı var. Ne diyorsun abi, ne olur?
Vallahi güzel maç olacak Mert. Bu sene Fenerbahçe kendi sahasında Benfica ile bir hazırlık maçı yaptı. Burada 3-2 mağlup oldu rakibine. Gollü bir maç olacağını düşünüyorum. En baştan onu söyleyeyim. O maçı biraz bahsedeyim. Önce Benfica 2-0 öne geçti. Sonrasında 2-2 beraberliği yakaladı Fenerbahçe. Sonra Benfica tekrar 3-2 üstünlüğüyle sonuçlandı. Tabii bir hazırlık maçıydı. Çok baz almamamız gerekiyor ama Benfica Avrupa'da adından söz ettiren bir takım. Güçlü bir takım. İyi bir kadrosu var. Fenerbahçe de güçlü bir kadroya sahip. Yeni oyuncular aldılar. O maçtan sonra defansa Skriniar geldi. O orada kuvvetlendirecek orayı. O çok önemli bir artı oldu Fenerbahçe için. Jhon Duran zaten o maçta da vardı. Fakat bu maçta belki ilk 11'de başlayabilir. Onu göreceğiz. Şimdi kadroya biraz değinmek istiyorum. Kadrodan daha ziyade şuna değinmek istiyorum. Sistem. O maçta Benfica ile oynanan o ilk maçta Fenerbahçe 4 savunmayla başladı. Daha sonraki maçların hepsinde üçlü savunmayla geçti Fenerbahçe. Jose Mourinho bu şekilde oynatıyor. Oosterwolde'nin takıma katılmasıyla birlikte Oosterwolde, Skriniar, Mert Müldür üçlüsünü kuruyor. Sol bekte ve sol kanatta diyeyim artık, yani sol kanat bekte Archie Brown, sağ kanat bekte de şu anda Semedo'yu izleyeceğiz. Semedo da çok iyi bir transfer oldu Fenerbahçe için. Orta sahada Fred ve Amrabat'ı bekliyoruz. Onların önünde yine tabii ki vazgeçmediği oyuncu Szymański olacak. Şimdi ikili oynayabilir. Göztepe maçında Jhon Duran ve En-Nesyri ile beraber çıktı. Ben bu maçta ya Jhon Duran veya En-Nesyri ikisinden birini kesik yiyeceğini düşünüyorum. Orada Oğuz Aydın veya İrfan Can'ı göreceğiz. 3-4-2-1 şeklinde olacağına inanıyorum ben maçın. Bu şekilde bir sistemde gidecektir. Benim oynamasını düşündüğüm forvet orada öncelikle Jhon Duran. Niye Jhon Duran? Jhon Duran çünkü daha kuvvetli, daha hızlı bir futbolcu. İlk maçta da, hazırlık maçında da gördüğümüz şekilde hızlı ataklar geliştirebilen bir takım. Topu Fenerbahçe'ye bıraktıkları dakika itibariyle Fenerbahçe baskı kurmaya çalıştığı dakikalarda kaptıkları hızlı toplarla ileriye çıkacaklardır ve bunda başarılı olan bir takım. Topu Benfica sahiplendiğinde, oynamaya çalıştığında topluca yani hücuma çıktıklarından dolayı burada yakalanacak açıklarda işte Oğuz Aydın, Szymański ve Jhon Duran'ın etkili olabileceğine inanıyorum. Zaten solda Archie Brown ve sağ tarafta Semedo da burada katkı verecektir. Benfica'nın kadrosu gayet iyi. Yani Pavlidis çok iyi bir santrafor. Ivanovic var yanında. Onlar da son lig maçını 1-0 kazandılar. Orada 4-4-2 oynadılar. Pavlidis ve Ivanovic beraber oynadı. Ben bugün onların da tek forvetle çıkacağını düşünüyorum. Önde Pavlidis'in tek olacağını düşünüyorum. Daha çok 4-3-3 sistemine döneceklerdir. Önemli bir kayıpları var. Sol beklerini bu sene Real Madrid'e kaptırdılar. İyi bir paraya gitti. 50 milyon euroya gitti. Orada muhtemelen Dal oynayacaktır. Kerem'i oynayacağını düşünmüyorum ben. Schjelderup oynayacaktır. Pavlidis oynayacaktır. Bunlar da zaten en dikkat edilmesi gereken oyuncular. Tabii ki Benfica'nın diğer oyuncuları da çok kıymetli. Defanstaki oyuncularının piyasa değerleri 30 milyonun üzerinde. Bu oyuncular da gerçekten Jhon Duran'a, El Nesri'ye ve diğer hücum oyuncularına problem çıkartacak oyunculardır. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun yapmış olduğu bir açıklama var. Benfica ile ilgili olarak Benfica'nın bir Şampiyonlar Ligi takımı olduğunu söylüyor. Daha önceki açıklamalarında Fenerbahçe'nin de UEFA Avrupa Ligi takımı olduğunu söylemişti. Şimdi bu bir şaşırtmaca mı bilmiyoruz, göreceğiz. Çünkü şöyle bir durum var, yani UEFA Şampiyonlar Ligi'ne bu maçları kazanıp tur atlayıp kaldıktan sonra zaten grup aşamasında son 6 turla tekrar UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele etme durumu söz konusu. Direkt UEFA Avrupa Ligi yerine gidip oradaki Şampiyonlar Ligi'nden gelecek kazançtan olmaktansa bu şekilde de devam edip, yani bu tura asılıp kazanıp daha sonrasında eğer ilerleyemezse UEFA Avrupa Ligi'ni düşünebilir diye düşünüyorum. Ama Jose Mourinho bu. Yani Fenerbahçe taraftarları bile onun ne şekilde hareket edeceğini, neler konuşacağıyla ilgili çok büyük yorumlar yapamıyorlar. Fakat Fenerbahçe kendi evinde oynuyor olma avantajını kullanacaktır. Bunu Feyenoord maçında gördük. 5-2'lik güzel bir sonuçla ayrıldı. Deplasmandaki performansı Göztepe maçı ve Feyenoord maçlarını değerlendirdiğimiz zaman da iyi olmadığını gördük. Bu sebeple bu maç daha önemli hale getiriyor. Yani burada en az iki farkla kazanması lazım ki deplasmana gideceği hafta biraz kafası rahatlasın. Yoksa bu biraz sıkıntı yaratacaktır. Ben kendi açımdan videonun başında da söylediğim gibi gollü bir maç bekliyorum. Fener'in kaybetmemesini umuyorum öncelikle. Galip gelmesi biraz zor görünse de, Fenerbahçe galibiyete yakın görünmese de futbol bu, hiç belli olmaz. İyi oyuncular katıldı. İşte Skriniar ve Semedo da katıldı. Bunların da etkili olacağına inanıyorum bu maçta. Umarım Fenerbahçe kazanır. Hem ülke puanı açısından bu çok önemli. Hem de bizim diğer dünyadaki takımlar bazında da prestijimiz açısından da çok önemli. Bu sebeple umarım Fenerbahçe kazanır diyorum Mert.
Hangi takımlı olursak olalım globalde Türk takımlarını zaten destekliyoruz. Rakip güçlü ama destekliyoruz abi.
Aynen Mert, destekliyoruz. Umarım kazanır Fenerbahçe.
Dostlar beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Hoşça kalın.